Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
İyi bayramlar öncelikle.
İyi bayramlar.
Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz iki bin yirmi iki puanıyla artık alım olmayacağı açıklandı. iki bin yirmi üç puanıyla alım olacak. E, K P S S yirmi üç Temmuz ve altı Ağustos'ta, bugün ayın yirmi dokuz yirmi dokuz Haziran, yani ortalama yirmi dört gün kadar kaldı. E, şimdi hani e, atama ile alakalı konuşun hocam diye ara ara sıklıkla mesajlar geliyor. Ben de o yüzden konuşmak istedim. Yani şimdi arkadaşlar tabii yapacak bir şey yok bu konuda. Hani elimizde bir şey var mı? Elimizde bir şey yok. Ee, hocam ben bırakmıştım, ben bıraktım, işte şöyle böyle diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar bakın, e, bizim de kazanamadığımız sene oldu. Daha sonra e, bunalımlar geçirip daha sonra işte üzüntüler ve yeniden çalışmalar sonucunda kazandığımız sene oldu. Dolayısıyla e, bırakmak çare değil. Yani hiçbirimiz zengin ailelerden gelmiyoruz. Yani hepimiz fakir veya orta ekonomiye sahip olan ailelerden geliyoruz. Yani dolayısıyla arkadaşlar ayrıca öğretmeniz biz de. Yani yapabileceğimiz daha iyi bir iş var mı? Var mı? Yani ben göremedim açıkçası. Yani ben şöyle söyleyeyim size. Ben ama tanımadığım dönemde e, tabii densiz akrabalar, işte bazı arkadaşlar vesaire insanı hayattan soğutuyor. Yani bu işin ayrı bir boyutu. Hani ben yani şöyle söyleyeyim, ben dershaneye çıkarken hani o atanamadığım sene e, sabah erken çıkıyordum dershaneye giderken, akşam geç geliyordum ki kimseyle karşılaşmayayım, kimse bana sormasın diye. Yani insanın hani nasıl bir bunaltı halinde olduğunu ben biliyorum yani. O kazanamadığım sene mesela hani ben aşırı çalışmıştım yani. Tabii sizler de öylesinizdir. Hani ben nasıl kazanamadığımı inanamadım yani. Hani öyle bir şey dedim. Ee, gerçekten bunalıma girdim. Ondan sonra biliyorsunuz hani hep anlatıyorum. Ee, işte farklı kurumlara başvurdum, gardiyanlığa başvurdum, işte memurluklara başvurdum, bankalara başvurdum. Ya çağırmıyorlar, hiçbir yerden çağırmıyorlar yani. En son hani ben zincir marketlerden birine kafayı koydum yani. Dedim ki ben markete girerim. Hani dedim lanet olsun dedim yani. Hani e, çalışmak istemiyorum artık dedim yani. Ama daha sonra yani e, annem bana dedi ki yani bu kadar çalıştığın emeğini heba etme dedi. Arkadaşlar annemin dediğini ben de size söylemek istiyorum. Hani ne kadar çalışıyorsunuz, neler çekiyorsunuz tabii ki hani bunu sizler biliyorsunuz. Hepsi çok büyük emekler, çok büyük çabalar. Dolayısıyla hani bu verdiğiniz emeği heba etmemek için son bir, artık son bir yirmi dört gün, son bir e, çaba, son bir yardırma diyeyim. Yani e, dolayısıyla hani bu emeğin heba olmaması lazım. Bu emeğin heba olmaması için de hani son yirmi dört günü çok güzel değerlendirebilirsiniz. Yani bunu yaparak bu sene kazanmanız da mümkün olur. Hani ben de geç başladım son senemde. Mesela ne zaman başladım? Şubat Mart civarında başlayabildim. Ancak kafayı toplayabildim. Yani dil puanı aldım, bir işe yaramadı. ALES puanı aldım, bir işe yaramadı. Hani öğretim görevlisi de olur muyum acaba diye düşünüyordum. Her şeyi denedim ya. Her şeyi denedim açıkçası arkadaşlar. Ee, dolayısıyla yani biliyorsunuz dershanenin şartları belirsiz. Hani e, ücretli öğretmenlikle ömür geçmez. Yani ben bir de fizik öğretmeniyim. Hani ben fabrikaya girsem ne yapacağım yani? E sizin de hani şartlarınız belli. Şartlar arkadaşlar atanınca e biliyorsunuz hani belli bir şey oluşuyor. Belli bir düzey oluşuyor. Belli bir hani e, daha iyi bir çalışma şartları var. E, önceden daha da e, yüksekti. Şimdi hani belli bir düzeyde ama ileride gene daha düzelir. Yani dolayısıyla arkadaşlar hani e, hemen başlamak lazım. Hani hemen başlayarak belli bir noktaya oturtmak lazım bunu. Yetişir arkadaşlar, merak etmeyin. Hocam bu saatten sonra yetişir mi? Arkadaşlar bakın, önceden bir çalışmanız var. E, belki bazılarınız iki sene, üç sene, dört sene, beş sene çalıştınız. Yani benim halamın kızı mesela böyle ilerledi. Hani birinci sene çalıştı, belli bir puan aldı. Sonra ikinci sene, sonra üçüncü sene, dördüncü sene. Artık atanacağım ama ne zaman atanacağım bilmiyorum diyordum mesela. Yani arkadaşlar önceden bir çalışmışlığınız var. Konuları biliyorsunuz. E, dolayısıyla hani şu anda ne yapmam lazım hocam benim? Özetlerini tekrar et. İşte <clears throat> denemeler çözerek vesaire. Hani şöyle bir sadece aklına getirmeye ihtiyacım var. Öyle değil mi İlknur hocam? Hani yirmi dört gün kalmış.
Evet.
Kazanılabilir değil mi?
Kazanılabilir bence de, oturup bir tekrar. Yani sonuçta bilgiler var kafamızda ama tabii tekrar etmediğimiz sürece e, geriye düşüyor. Ama bir kere tekrar ettiğiniz zaman hatırlıyorsunuz.
Evet. Sen nasıl mesela kaç günde yapmıştın?
Yani
Sen ne kadardı kazandın? Sen mesela ilk dönem ücretli öğretmenlik yaptın hatta.
yani ben evet, benim dönem ücretli öğretmenlik yaptım ve hiç çalışmadım. Ee, sonrasında on beş tatilde geriye düştüğümü fark ettim biraz arkadaşlarımdan ve sonra çalışmaya başladım. Hani on beş tatilde çalışmaya başladım. Sonrasında ama e, çok da e, güzel verim aldığımı düşünüyorum ki ben eksiğimi on beş tatildeki on beş günde kapattığımı düşünüyorum. Yani sonrasında çok fazla çalışmadan sadece hani te- denemeler, tekrar falan o şekilde geçirdim.
Evet. Yani arkadaşlar şu an bundan sonra artık eğer alanınızda alan sınavınız varsa en önemlisi o.
Ben mesela en çok alan sınavı bizim senemizde geldi mesela. En çok alan sınavına çalıştım. Ee, bir tane alan kaynağı aldım. Fizik alan kaynağı, işte öğretmenlik Ö A B T. A Y T'de en zor kitapları aldım mesela. Hani bunlarla yanlışlarımı görüp tamamlamaya çalıştım. En önemlisi alan arkadaşlar. Bak hani dershanede bize diyordular işte G K G'yi ayırıcı olacak. Ya alanı yapmazsan G K G'yi nasıl ayırıcı olacak?
Evet, şu anda en çok o etkiliyor zaten.
Heh, alan en önemlisi. Alanı o yüzden yüklenin. Yani en çok alana kafanızı odaklayın. Ama tabii ki bundan sonra da hani alanı bir noktaya getirdikten sonra da G K G ile eğitim bilimlerini de bırakmadan ilerlemek lazım. Hani nasıl yapacağınız da bu. Peki tam olarak nasıl çalışayım hocam? Yani tam olarak dediğim gibi özetlerin üzerinden özellikle alan konusunda da farklı denemeleri çözmeniz size faydalı olur diye düşünüyorum. Ben son zamanlarda çözdüğüm denemelerden soru yakalamıştım mesela. Hani bilmediğim bazı işte noktalar varmış. Onlardan mesela hani gördüğüm benzer tipte soru çıkan yerler olmuştu. Yani dolayısıyla e, bu tarzda bir şeyle e, inşallah olayı bitirebilirsiniz arkadaşlar.
İnşallah.
Yani umutlu olun arkadaşlar, yapacaksınız. İnşallah hani bu sene olmadı ama seneye istediğiniz yer nokta atışı olacak. Böyle düşünün. Daha hayırlısı geliyor inşallah. Öyle düşünün arkadaşlar. Daha da güzel atamalar olacak. Daha da çok sayılar olacak. Hiç umutsuzluğa yer vermeden sabah erkenden başlayın, akşama kadar çalışın. Artık son yirmi dört günde bu işi koparacaksınız. Tamam mı? Evet. İlknur Hocam var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok.
Evet. İyi bayramlar diliyoruz arkadaşlar. Biz sizin her zaman yanınızdayız. Siz kendinize güvenin, yapacaksınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.